Sosyal Demokrat Parti Federal Meclis Grup Başkanı Frank-Walter Steinmeier, entegrasyonda tabii değişiklik yapılmalı dedi. Konuyla ilgili Hamburger Abendblatt'a açıklama yapan Steinmeier, biz entegrasyonu sosyal bakım anlayışından kurtarma mecburiyetindeyiz. Entegrasyon önümüzdeki yıllarda daha fazla ekonomik ve iş gücü piyasasına yönelik olmalı. Aksi takdirde Almanya en geç beş yıl içinde vasıflı iş gücü sıkıntısı gerçeğiyle karşı karşıya kalır. Bu da Almanya'nın gelişmesini frenler dedi. Almanya'ya gelen göçmenlerin ve onlara bağlı olarak gelenlerin başarılı bir şekilde iş piyasasına entegre edilmesi çağrısını yapan Steinmeier, biz göçmenlere benim neslim olan yetmişli yıllar kuşağında olduğu gibi yükselme şansı sunmalıyız dedi. Hamburg Federal Milletvekili Aydan Özoğuz'un S P D Meclis Grubu'nun entegrasyon işlerinde sorumlu olduğunu belirten Steinmeier, ancak Özoğuz'un Müslüman kuruluşlara İslam Konferansı'nı boykot edin çağrısına destek olmayacağını ifade ederek, Müslüman kuruluşlar zaten konferansa katılmak için anlaştılar. Dolayısıyla bu konu şimdilik kapandı dedi.